Okyanus hangisidir?
A şıkkı son kararı.
Doğru cevap.
Şaka şaka biliyordum. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgi oyunu oynuyoruz.
Oo.
Bilemeyen buradan kuramızı seçiyor ve balonumuzu kaç rakam çıkarsa onu patlatıyordur. Ne ödül ne ceza çıkıyordur. Hazır mısınız?
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Kerem sen?
Hazırım.
O zaman ilk
Başlayalım.
Başla.
yarışmacımızı belirleyelim. Taş, kağıt, makas.
Taş,
Taş, kağıt, makas.
taş, makas.
Kerem yendi bizi.
Ben iki, ben sonuncu.
En sonuncu. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Sen başlıyorsun Eslem. Makas kağıdı keser. Sorumuz gelsin. Kameraman sorumuzu soruyor.
Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ankara.
Allah.
Evet.
Evet, doğru cevap.
Yok Sakarya.
Şimdi ikinci yarışmacımız olarak ben geliyorum.
Dünyanın en büyük kıtası hangisidir? A. Avrupa, B. Afrika, C. Asya, D. Amerika.
Amerika.
Yanlış cevap Asya olarak.
Asya.
Asya olacaktı. O zaman kuramızdan ilk yanlışı verdik. Kuramızdan çekiyoruz. Ben karıştır. Ben bir tanesini çekeyim. Bakalım kaç numaralı balon bize denk gelecek arkadaşlar. Umarım ödül alırım.
Çiğ yumurta çıksın.
Umarım ödül alırım. Umarım ödül alırım. Bakalım. Arkadaşlar 5 numaralı balon bana denk geldi. Şunu masaya koyar mısın Kerem?
Baba tam üstünde. Tam üstünde.
5 numara burada. O zaman 5 numara yok olsun. Ve bakalım ödül mü ceza mı?
Tamam.
Tamam mı?
Ses çıkmadı.
Bakalım.
Ceza. Ceza.
Evet. Çikolata. Ödül geldi.
Evet.
Çikolata getirir misin bana? Çikolata.
Koş.
Ödül.
Uç.
Evet. Üçüncü yarışmacımız Kerem alıyoruz.
Evet.
Sorumuz gelsin.
İlk çağlarda yazıyı hangi uygarlık bulmuştur? A. Sümerler, B. Hititler, C. Asurlular, D. Mısırlılar.
Sümer.
Doğru cevap.
Evet. Eslem sıra sende, gel.
Sümer.
Evet Eslem geldin mi? Sıra sende. Sen otur. Ben de çikolatamı bu arada yiyeyim. Sizler kazanamadığınız için sizlere
Bir tane verirsin.
Evet.
yok. Kazanan benim. Ben kazandığım için ben yiyeceğim.
Bal.
Bir tane verirsin.
Kazanırsam belki.
Sorumuzu alalım.
Soru gelsin.
Alalım be.
Türkiye'nin en yüksek dağı hangisidir? A.
Sakarya'da.
Erciyes, B. Uludağ, C. Kaçkar, D. Ağrı.
Ağrı.
Doğru cevap.
Şaka şaka biliyordum arkadaşlar.
Sıra bende.
Ayın dünyaya en yakın olduğu evre hangisidir? A. Yeni ay, B. Dolunay, C. İlk dördün, D. Son dördün.
Ay yeni ay.
Doğru cevap.
Kerem'de sıra.
En büyük okyanus hangisidir?
A şıkkı son kararı.
Biliyor musun?
Atlas Okyanusu, B.
Salladım.
Hint Okyanusu, C. Pasifik Okyanusu, D. Arktik Okyanusu.
A şıkkı son kararı.
Atlas.
Yanlış cevap C şıkkı olacaktı. Hint Okyanusu.
Nasıl C şıkkı? Nasıl?
Evet. Ceza mı ödül mü? Ceza mı ödül mü? Karıştır Eslem.
Ceza.
Bağırma kulağımda.
Öde.
D. <laughs>
Bir.
Bir numara. İçine atma tekrar onu.
İçine atmadım burada.
Nerede şey bir numara? Masaya koyalım onu. Bir numara nerede? Evet, Kerem buldu biri. Ceza mı ödül mü?
Ödül mü?
Ceza mı ödül mü?
Aha 100 TL.
Bakayım. Vay! Hem bileme hem 100 TL para kazan. Buyurun. 100 TL'niz. Kerem ödülünü aldı. Evet, sıra Eslem'de.
Ha.
Buyurun.
Göster.
Hangi ülkenin bayrağında bir ejderha vardır? A. Çin, B. Japonya, C. Bhutan, D. Güney Kore.
Çin.
Bence doğru olması lazım.
Yanlış cevap C şıkkı olacaktı.
Japonya'da.
Bhutan olacak.
Batu. Ceza mı ödül mü?
Ben nereden biliyorum?
Biz karıştıralım. Dur.
Sen karıştırdın mı?
Biz karıştıralım bir daha. Çek.
Sen patlatır mısın vallahi?
Bakalım Eslem kaç numaralı ödülü veya cezayı çekecek. Bak göster bana. 2 numara. 2 numara arkadaşlar. 2 numara. Bakalım ceza mı ödül mü? Ödül mü ceza mı?
Ay bak yine korkma.
Hadi. Hadi.
Korkma.
Hadi.
Hadi. Hadi.
Patlat.
Ya.
Ben patlatayım ben.
Hayır hayır tamam. Bak bir şey olur mu?
Bir şey olmaz. Normal patlatacaksın. Bam. Ben patlatayım.
Hayır. Ya.
Eslem verir misin? Ben patlatayım. <laughs> Tamam ben patlatayım.
Ya. Tamam be. Al babaya.
2 numaralı balon yok olsun. Bakalım ceza mı ödül mü?
Ben çok hızlı patladım işte.
Ne geldi? Çiğ yumurta. Ne geldi bakalım?
Okuyamadı herhalde.
Evet domates.
Bakayım. Aa, çeri domates ye. Eslem çeri domates ye.
Çevirdim kapı.
Evet, çeri domates ye Eslem. Hem bu arada yıka gelirken. Hadi Eslem. Evet, çeri domatesimizi yiyoruz. Evet. Aslında bir nevi de ödül gibi bir şey oldu bu. Sıra bende. Sorumuz gelsin.
Kaç kıta vardır? A 5, B 6, C 7, D 8.
7.
Yanlış cevap. Pardon, doğru cevap.
Doğru olması lazım ya.
Evet, doğru cevap.
Evet, sıradaki yarışmacımız Kerem Bey geliyor.
Baba.
Ben bunun hepsini izlemek
Evet, soru gelsin.
Türkiye'nin en yüksek dağı hangisidir?
Evet.
A. Erciyes, B. Uludağ, C. Kaçkar, D. Ağrı.
Türkiye'nin en yüksek dağı mı?
Evet.
Evet.
Ağrı.
Doğru cevap.
Doğru cevap.
Eslem Hanım'da sıra. Tamam, onu oraya koyabilirsin yemiyorsan. O kadar yediğinde yeterli.
Türkiye'nin en uzun nehri hangisidir? A. Fırat, B. Dicle, C. Kızılırmak, D. Sakarya.
Sakarya.
A şıkkı.
Yanlış cevap C şıkkı olacak.
Ama A şıkkı neydi ki?
Oo! Salladı.
<laughs>
Eslem salladı.
Fırat'tı.
Dicle olması, yani Kızılırmak, pardon. Kızılırmak olması lazım. Doğru mu? Kızılırmak. Ceza mı ödül mü?
Evet.
Bakalım Eslem'e ceza mı ödül mü?
Baba kaç?
Eslem'e 4 numaralı balon çıktı. 4 numara. 4 numaramızda ne var? 4 numara burada. Burada 4 numara sarı balon. Hızlı bir şekilde vur. Vur. Korkma, vur.
Eslem tekte vurur musun şu balonu?
Evet. Ceza mı ödül mü? Bakalım Eslem ceza mı aldı ödül mü aldı?
200 TL.
Wow. Eslem'e 200 TL çıktı. 200 TL. Buyurun. 100 lira daha vereceğim sana. 200 lira çıktı. Sıra bende. Ben istemiyorum para. Para senin artık.
Tarihte bilinen ilk Türk devleti hangisidir?
O senin artık.
A. Büyük Hun Devleti.
Bir soruyu alabilir miyim?
Tarihte bilinen ilk Türk devleti hangisidir? A. Büyük Hun Devleti, B. Göktürkler, C. Uygarlar, D. Selçuklular.
Selçuklular.
Yanlış cevap.
Göktürkler miydi?
A şıkkı olacaktı. Büyük Hun Devleti.
Ha, Büyük Hun Devleti, pardon.
Öde.
Öde. <laughs> Evet, ceza mı? Ödül mü? Bakalım bize ne geldi arkadaşlar? Tarihle aslında aram iyiydi benim ama 6 numaralı balon bana geldi. 6 numara. 6 numarada ne var? Ödül mü? Ceza mı? Gel alalım. 6 numara yok olsun. Bakalım ceza mı? Ödül mü?
Baba ben sana diyeyim mi acaba?
Söyle bakalım.
50 TL.
50 TL mi? Para bize kaldı.
50 TL.
50 TL kazana kazana. 200 bir ver, 100 bir ver, 50 lira kendine al. Yine zarardayız. Neyse. Kârdan zarar. Zarar. Buyurun Kerem Bey. Bakalım Kerem'e ne gelecek?
Anadolu Selçuklu Devleti'nin başkenti neresiydi?
Oo.
A. İstanbul, B. Ankara, C. İzmir, D. Konya.
İstanbul.
Bence Konya'ydı Kerem.
Değildi ama
Yanlış. Yok, yanlış cevap. İstanbul dedi.
Yanlış cevap.
Konya'ydı.
Doğru
Konya.
ver,
cevap D. Konya.
Evet. Ceza mı ödül mü? Eslem getir bakalım kumbarayı. Karıştır. Çeksin Kerem. Getir.
ver artık.
Tamam tamam, yeterli.
Bakalım.
Öde.
<laughs> Bakalım.
6.
9, 9, 6 değil o.
Ha.
9.
9 burada.
9 numaralı balon. Hemen önünde Kerem. Patlat. Evet, 9'dan ceza mı ödül mü?
Çok sesli patlıyor.
Bence artık cezalar geldi.
Turşiye.
Turşiye. <laughs> Eslem turşu getir canım.
Şanslı olur.
Gel Eslem. Turşumuz geldi. Eslemciğim turşuyu getirdi. Keremciğim afiyetle turşusunu yedi. Ödül mü oldu, ceza mı oldu?
Evet. Ödül.
Bence de öyle oldu yani.
Bence
Sıra Eslem'de. Buyurun. Sorumuz gelsin.
Dünyanın en büyük gölü hangisidir? A. Hazar Gölü, B. Superior Gölü, C. Victoria Gölü, D. Aral Gölü.
bir daha oku. Yani bir daha
Dünyanın en büyük gölü.
Dünyanın en büyük gölü hangisidir? A. Hazar Gölü, B. Superior Gölü, C. Victoria Gölü, D. Aral Gölü.
Hazar'a göre.
Hazar dedi, Hazar. Hazar olmasa lazım.
Hazara, Hazar.
Doğru cevap.
Hazar, Hazar. <laughs> Eslem'e torpil geçtik. Hazar Gölü. Doğru cevap. Evet, sıra bende.
En uzun kıyı şeridine sahip ülke hangisidir? A. Amerika, B. Kanada, C. Rusya, D. Avustralya.
Dur dur. Amerika.
Yanlış cevap Kanada olacaktı.
Kanada. Bakalım ceza mı, ödül mü? Evet, numaramızı çekiyoruz.
Arkadaşlar
Eslem'e torpil geçtik ama bize bakalım ne çıkacak.
ben zaten bir tane patlattım, onu da ödül çıktı ya. Kısmetse.
7 numara. 7 numara bende. Bunu koyalım oraya. 7 numara hemen arkamızda. 7 numara yok olsun mu Eslem? Yok olsun. 7 numara. Bakalım ödülümüz ne veya cezamız ne?
Ne?
Kusturan içecek iç.
Aa.
Aa, kusturan içecek. Ah. Kusturan içeceği sen mi hazırladın Eslem?
Evet.
Wow. Neler koymuş buna ya? Turşu koymuş. Marul koymuş. İçecekler ne var içinde? Neler karıştırdın buna?
Nasıl şey?
Hepsini içmek zorunda mıyım?
Hayır.
Ha?
Şimdi ben sana
3 yudum yetiyor mu? Ah. Bir yudum, iki yudum daha çekeyim, tamam. Ah, kusturan içeceği içtik. Kalk oradan. Kalk oradan. <laughs> Sıra Kerem'de.
Hayırdır lan?
Ah.
Amazon Nehri hangi kıtadadır? A. Asya, B. Avrupa, C. Afrika, D. Güney Amerika.
Güney Amerika.
Doğru cevap.
Evet, sıra Eslem'de.
Türkiye'nin en büyük gölü hangisidir?
Oo.
A. Tuz Gölü, B. Van Gölü, C. Eğirdir Gölü, D. Beyşehir Gölü.
Ben bunu biliyorum. Van Gölü diyorum.
Hayır ya. Ne?
Doğru cevap.
Sıra bende. Eslem'i tebrik ediyoruz.
Güneş sistemindeki en büyük gezegen hangisidir? A. Mars, B. Jüpiter.
Jüpiter.
Doğru cevap.
Buyurun. Sıra Kerem'de.
Geç bile geç.
Ben
Cevaba bakma.
Yok ben dedim.
Atla soruyu.
Su kaç derece kaynar? A.
Aa, ben biliyorum bunu.
50, B. 75, C. 100, D. 150.
100.
Doğru cevap.
Sıra Eslem'de.
Baktı da onu.
Dünyanın en yüksek dağı hangisidir? A. Ağrı Dağı, B. Everest, C. K2, D. Mont Blanc.
Ağrıdı.
Yanlış cevap.
Yanlış cevap Everest.
Everest olacak. O Türkiye'nin en büyük dağı. Ceza mı, ödül mü? Bakalım çiğ yumurta sana mı denk gelecek? Çiğ yumurta.
Baba ya.
Çiğ yumurta. Çiğ yumurta.
Tamam.
Öde.
Ya ben bunu...
Amin.
İç.
Amin.
İç. Amin.
Amin.
8 numara. Bakalım. 8 numarayı gösterelim arkadaşlara. 8 numara. 8 numara arkadaşlar.
Belanı vermesin.
Eslem'e çıkan.
Kulağımın dibine ne patladı ya?
Bakalım Eslem'e ceza mı, ödül mü? Bakayım. Bakayım.
Pul biberiye.
Bakayım hani doğru mu? Doğru mu söyledim? Evet. Eslem'e pul biber ye. Pul biber. Eslem pul biberini getirdi. Ben sana kıyamam. Çok vermeyeceğim sana. Az bir şey vereceğim. Şöyle.
Elime de.
Tamam. Yere dökülür. Şöyle ağzını aç, ağzını aç, ağzını aç, aç ağzını.
Gel gel.
Hop. Evet. Biraz acıdır. Eslem pul biberini yedi. Sıra bende. Soru gelsin.
Türkiye Süper Ligi'nde en çok şampiyon olan takım hangisidir? A. Fenerbahçe, B. Galatasaray, C.
Ya soru mu ya? Fenerbahçe.
Beşiktaş, D. Trabzon.
Diğerleri olsa bile ben Fenerbahçe'den başkasını tutmam. Fenerbahçe.
Yanlış cevap.
Olsun.
Galatasaray.
Beşiktaş olacak.
Galatasaray mıydı? Ben biliyorum da ben olsun. Ben Fenerli olarak Fener'den şaşmam.
Fenerbahçe o.
Bakalım ödül mü ceza mı? Son iki balondan bir tanesini seçiyorum. Bakalım kaç numara? 3 numara geldi. 3 numara. 3 numara. 3 numara yok olsun mu Eslem? Olsun mu? Oldu. 3 numaramız yok oldu. 2 tane çıktı, dur. İki tane koymuşsun buna. Onu da ver bana.
Bence birisini seç.
Tamam. Ben zaten hangisi hoşuma giderse onu seçeceğim. 2 tane koymuşlar arkadaşlar buna.
Ama çiğ yumurta varsa çiğ yumurta olur.
Bakalım. Bakalım. 2 tanesi koymuşlar.
Bir seçelim, bir seçelim.
İki tane koymuşlar. Doğru. Bir tanesinde çiğ yumurta çıktı.
Tamam, çiğ yumurtayı seçtin ama.
Bir saniye.
Ya ama ilk baş onu açtın.
Hayır, hayır. Ama buna da koymuşsunuz.
Ama ilk baş onu açtın.
Buna da koymuşsunuz. Burada ne? Bak, burada ne yazıyor? Burada karıştırmışlar. Benim işime geldi. Bir sonraki cezayı devret geldi. Bir sonraki cezayı devret.
Hayır baba ama
Bir saniye.
Yani çiğ yumurtayı devret.
çiğ yumurtayı, ilk baş çiğ yumurtayı seçtin.
Burada çiğ yumurta var. Burada da iki tane koymuşlar arkadaşlar.
Ama biz de değiştirdik.
Bir sonraki cezayı devret var. Ben şöyle yapmak istiyorum. Bir sonraki cezamı devretmeyi kullanmak istiyorum. Yapacak bir şey yok. Koymasaymışlar değil mi arkadaşlar? Koymasaymışlar. Evet, sıradaki yarışmacımız gelsin. Ben devrettim.
Evet.
Bana ceza gelirse devrediyorum.
Geç be.
Çıkar lan.
<laughs> Ceza, ödül, ödül, ceza.
A.
FIFA Dünya Kupası kaç yılında bir düzenlenir?
Zorsa A.
A2, B3, C4, D5.
Evet. C4.
Doğru cevap.
Sıra Eslem'de.
<clears throat>
Evet.
Dört Mevsim adlı eserin bestecisi kimdir?
Nereden bilsin Eslem bunu? Hadi bakalım.
İstiyorsan fazla.
A. Mozart, B. Beethoven, C. Vivaldi, D. Bach.
Evet.
B.
Öde. Mozart dedi. Beethoven dedi.
Yanlış cevap
Ben nereden bileyim?
Şey neydi?
Vivaldi oldu.
Vivaldi. Zaten bir tane kaldı. Aç arkadaşlarımız da görsün. 10 numara. 10 numara açmana da gerek yok. 10 numarayı patlatayım mı?
Yani.
Eslem sen mi patlatmak istersin ben mi?
Sen.
Patlatıyorum. 10 numara final zamanı. Patladı.
Baba baba.
Bakalım ödül mü ceza mı? Ne?
Baba sen elinden attın.
Yok.
Ya baba elinden attın.
Elimden atmadım.
Ya elinden attın.
Vallahi elimden atmadım.
Elinden attın.
Yok, elimden atmadım. Bak bu çiğ yumurta değil. Bu çiğ soğan ye. Çiğ soğan ye. Eslem'e gelen ceza çiğ soğan.
Ben cezamı devrettim.
Çiğ soğan. Cezayı devretmek yok. Kerem soğan, ufak bir soğan kes de gel oğlum.
Evet. Yedi.
Eslem çiğ soğanı yesin ve final zamanını yapalım. Çiğ soğan ile final yapacağız. Soğanımız geldi.
Çekil be.
Eslem göster arkadaşlara soğanımızı. Kerem yine kesmiş, sana acımış, az kesmiş. Evet, ısıralım. Isıralım. Evet, ısıralım. Görelim. Görelim. Çıtırtıyı sesini duyalım Eslem. Isır. Isır.
Tam ısırsana.
Isır. Isır bir daha. Olmadı, ısır. Isır. Evet, bir kere daha. Isır, ısır, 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 ısır. Isırsın değil mi arkadaşlar? Evet. Arkadaşlar bu oyunu beğendiyseniz, devamını istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Bizler çok eğlendik. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.